Herkese merhaba arkadaşlar. Canlı yayındayız. Bizim hesap çekilişimiz var. Dün yapacaktım. Dün bir işim çıkmıştı, yapamadım. Bugün yapacağız inşallah. Bakalım şöyle bir gelen var mı yayına inşallah. Biraz sonra başlayacak çekiliş çekiliş dediniz. Çekilişimiz de başlayacak. Engin abinin kanalına. Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Yavaş yavaş gelmeye başlarlarsa çekiliş yapacağız bugün arkadaşlar. Aynen tanıdım seni. Tesla. Arkadaşlar nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. İki kişi gelenler bir like atarsa çok iyi olur. Hem keşfete düşeriz. Bir hesap çekilişimiz var. Sözlerimizi tutuyoruz. Dün yapacaktım, olmadı. İşim çıkmıştı ama bugün daha uzun, daha geniş bir sürede yapmayı düşünüyorum. Hesap çekilişimiz birazdan başlayacak. Hesap çekiliş çekiliş dediler. Sonunda hesap çekilişimiz bugün var. Sonunda bir hesap çekilişi yapıyorum. Biliyorsunuz demiştim 200 aboneden sonra bir hesap çekilişi yapacağımı duyurmuştum 250 abonede ve bugün de o hesap çekilişini yapacağım inşallah. Biraz yayına gelirlerse daha çok kişi katılabilir ve daha çok kişiye çıkma şansı olabilir. Aleykümselam Veli Eren, hoş geldin. Şuvonzi hoş geldin. Ne çekiliş abi demiş. Hesap çekilişi yapıyoruz. 250 aboneye özel. Oo Engin abi hoş geldin. Aleykümselam. Dün yapacaktım ya canlı yayını da. Arkadaşlar bir işim çıktı. Çocuk hasta oldu yani. Açıkçası ondan dolayı yapamadım. Bugün yapacağız hesap çekilişini. Hesap çok aşırı iyi olmasa da arkadaşlar çoğu kişi yedek hesap sahibi olacak. Ya ne yapıyorlar yukarı apartmanda ya? Şu hesap ya. He Engin abi senin hesap şeye gelir canlı. Bu hesap da çok aşırı iyi bir hesap değilse de güzel bir hesap. Normal bir hesap yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 101 Showtime Muhammed Salah da var. Ha, ne yapmalar lazım doğru.
Yok. Bu canlı yayında çekiliş de yaparım. Bu videonun buraya herhangi bir yorum yaparlarsa katılmış olacaklar. Zaten çoğu da katılıyorum yazmış. Bu shorts videosu mu ne diyorlar? Bunun altına şuraya yorum yaparsanız katılıyorum veya bir yorum yapan herkes katılabilecek. Zaten 182 kişi görmüş. 17 beğeni varmış. Engin abi sana bir şey soracağım ya. Ben bu canlı yayınları şey yapamıyorum, aktaramıyorum. Buraya aktardığım zaman bir kilitli bir şey oluyor ya. Yorum yapamıyorlar niyeyse. Bugün ama görüntü güzel değil mi arkadaşlar? Çünkü bugün özel Wi-Fi'ye geldim bu canlı yayın için. Bakalım kimse yorum yapacak mı? Şu an kimse yorum yapmamış. Şu an 7 kişi var. Benim kolektif güç 3074. Doğru. Olsun arkadaşlar, yani ben olsam katılırım. En azından yedek hesabım olur. Hesap çekilişi hesap. Böyle. Birazdan çekiliş başlayacak arkadaşlar. Çok şey yapmayacağım, uzatmayacağım ama bir millet gelsin dedim. 8 kişi geldi şimdiye kadar. Allah'a şükür kanal biraz büyüyor ama kaç kişi olmuş? 263 abone olmuşuz. Halen 8 kişi. 263 aboneyiz. 28.451 kişi burada abone olsaymış şu an kanal başka olurmuş. Engin abi bu canlı yayınlar şey oluyor ya. Kilitli oluyor. Yani buraya geç yükleniyor veya ben bilmiyorum, değişik bir şey yani. 41 kişi halen yorum yapmış. Zaten yayında da çok kişi yok ya. 3 kişi var ya yayında, Allah Allah. Çekiliş yapmasak mı acaba? Aslında video halinde çekilişi yapsaymışım bence daha çok izlenirmiş. Bir de Engin abi sana bir şey soracağım. Bu he gizli de tamam. Bir de Engin abi bu canlı yayınlar acaba saate ekleniyor mu? Sen bilirsin ya. Bak Engin abi şimdi şu şekilde işte. Mesela 95 saat izlenme varsa acaba bu izlenme artıyor mu? Şeyde. Canlı yayınlarda.
Şu var ya abi bak, şu 95 saat. Misal 3000 saati tamamlamak lazım. Ama benim halen 95 saatte. Acaba canlı yayın, misal ben canlı yayını yapıyorum. Canlı yayında ben 4 saat izlenme alıyorum. Misal 1 saat canlı yayın yaptığım zaman. Allah Allah, iyi. Canlı yayında atıyorsa doğrudur abi. Engin abi de yorum yapmış galiba. Bir saniye. Ya da Engin abi kendi sayfasında da paylaşmış. Engin abinin de arkadaşlar kanalına abone olun. Zaten bana olan olmuş mu? Yok, Engin abi bu sefer paylaşmamış idi canlı yayını. Engin abi. Engin abi YouTube'da beni moderatör yaptı. Engin abi beni bile yapmadı ya moderatörde. O da aramız iyi Allah'a şükür. Hayır olamaz. Hangi video demiş. Bak çekiliş öyle ya buna. Bunu hemen şuraya bir yorum yapın. Engin abinin yorumunda şu şekilde ne diyelim? Engin abi yap ya lütfen. Bu ne? Ha, sabitle. Engin abinin o şeyini sabitleyelim yukarıya. Bir daha beğenelim. Allah'a emanet. Tony Montana. <laughs> Senin kanalın. Abi acayip. Senin kanal acayip güzel ya. Sorunsuz bir yayın oluyor inşallah. İlk defa. Abi ben şu an canlı yayında yani yayın yapsam bile kimse izlemiyor ki. Acaba kapatıp da normal mi yapsam çekiliş video olarak? Daha mı çok kişi izler acaba? Çok merak ediyorum. Engin abi ne diyorsun? Normal yapam ya çekiliş.
Neden kimse izlemiyor ki? 5 kişi var şu an. Ama yoktur, buraya da yükleniyor zaten. Bundan yapalım. Tamam, artık yapalım ya buradan. Ne oldu oldu artık. Bağlantımızı kopyalayalım. Buradan çıkalım. Buraya girelim. YouTube çekiliş şimdi. Şu an gerçekleşiyor. YouTube bilmem ne çekilişi. Abone olun arkadaşlar. Aboneden çıkmayın. İnşallah yine para istemesinler. Buraya da yapıştıralım. Yayın mı gitti abi? Bismillah demiş. Arkadaşlar ne demiş? Bu hatayı almaya devam edebilirsiniz. Bir şey soracağım. Sor. Bura Instagram mı acaba? Ha, Instagram. Yayın donuyor mu arkadaşlar? Bu internette de donuyorsa valla 5G internet var. Mehmet Alperen. Valla benim internette sorun yok ya. Geldi mi? Buraya yapıştıracağız değil mi? Haydi bakalım. Gönderinize ulaşamadık diyor lan. Allah Allah. Niye böyle oldu ki? Shorts videolar yine acaba çekiliş yapılmıyor mu? O zaman arkadaşlar. <laughs> Tamam abi de şu dev çekiliş, para çekilişi, hesap çekilişine bari yazın arkadaşlar. Tamam. Oraya yazın arkadaşlar. Bence bunda olmuyor. Kısa video olduğu için. Çekiliş olmadı ki. Ha şuna yazın da hemen yorum yapın. Yapacaklar. Tamam, sorun yok. Arkadaşlar hemen buna yorum yapın. Ondan sonra yayını kapatalım. Ondan sonra Engin abinin yayına gidelim. Ha bu videonun altına, en son attığım videonun altına istediğiniz yorumu yapın hemen. İnşallah buradan çekiliş yapabiliriz. 11 dakika olmuş yayını açalı. Bakın bir daha söylüyorum. Şu dev çekiliş, para çekilişi yazan yere ve hesap çekilişi yazan yere bir yorum yapın arkadaşlar. Katılmaya hak kazanın. Hesap çekilişimiz var. Bir daha söylüyorum.
Vallahi olmadı ki abi. Ha bir daha deneyeyim. Zaten buradakiler aynı. Ona da yorum yaptı, ona da yorum yaptı. Farkı yok yani. Allah Allah. YouTube çekiliş. Ücretsiz çekiliş sitesi. Bir daha deneyeyim ya. Milletin hakkına girmek istemiyorum kimsenin ya. Zaten her yerimiz günahkar. Yok abi bunda olmuyor ya. Dur bir de öbür şey videoyu deneyelim. Donuyor değil mi bazen arkadaşlar? Ben de fark ediyorum bence. Dur şunu da bir deneyelim. Zaten yorum yapan yapmıştır. Neyse biz de bir beğeni atalım. Neyse 21 kişi beğenmiş ya yorum. Bağlantıyı kopyala diyelim. Şuradan yapıştır. Bakın arkadaşlar bunu buldu, gördünüz mü? Tamam. O zaman ileri. Kazanan sayısı 1, yedek sayısı 2. Her kullanıcıyı bir sefer say. Ücretsiz deneyeceğiz. Para mı var ki? Evet, 28 tane yorum varmış. Her şey tamamlandı. Buraya tıklayın diyor. Çekilişi başlatıyoruz. İşte kazanan inşallah ihtiyaç sahibi birine gelir. Mert kazanıyor. Mert kazanıyor çekilişi. Katılıyorum demiş zaten. İkinci kazanan Mehmet Alperen. Yedek tahlili. Mehmet Alperen. Üçüncü yedek tahlilimiz Muslera'nın resmini koymuş. Sene kaçta koyduğunu bilmiyorum ama. King K Futbol. Hepsi de katılıyorum yazmış lan şansa. Ha biri daha abone oldu valla şansa kanala. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz her şey sade bir şekilde ortada. Hiçbir şeyimiz yok. Yalanımız şu bu değil. Mert'e hayırlı olsun aynen. Şöyle bir ekran görüntüsünü yine alalım. Gördüğünüz gibi Engin abi de bizim şahidimizdir zaten. Ya Yunus Emre. Şey yapma, daha çekilişimiz var. Ha 260 aboneyi geçtik. 300 abonede yine bir çekilişimiz var. Bizim her 50 abonede bir çekilişimiz var. Gördüğünüz gibi Mert'e çıktı. Mert bize dönüş yapmazsa Mehmet Alperen'e vereceğiz. Evet, Engin abi işi hileye vurmaya başladı. <laughs> King K Futbol'da zaten sadece çekilişlerde geliyor bize. Ah be demiş. Üzülme be.
Arkadaşlar 10 kişi olduk lan yayında. Tamam işte Mert kazandı. Mehmet Alperen yedek talihli. King Futbol en son yedek talihlimiz. Hepsi de geçerli. Ekran görüntüsünü aldım. Topluluktan paylaşalım. Her şeyi sade yapmak istiyorum. Kimsenin hakkına girmek istemiyorum. Gönderi oluştur. Şunu seçelim bir. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Çekiliş talihlisi. Abi seninkini şey aldım ha sen onu. Vazgeçmiştin. Yine alırım abi, sorun yok. Hayli alayım. Bakın arkadaşlar yayını şey yaptım, toplulukta paylaştım. Çekiliş talihlisi Mert. Zaten Mehmet Alperen görünüyor. Haberiniz olsun. Buraya kim yorum yapmış? Abi VS My Club'ına. Yunus Emre ayıp ettin demiş. Mehmet Alperen sen yedek talihlisin ha bu arada, haberin var mı? Mehmet Alperen. Eğer Mert dönmezse sana vereceğim hesabı, haberin olsun. Biliyorum abi ya. Bir daha mı yapam çekiliş? Niye ki? Aynen öyle. Hesap. Ya abi benim anlamadığım tek bir şey var. Ben bir tane daha hesap çekilişi yapmıştım abi. Bak Engin abi bunu da söyleyeyim, öyle yayını kapatacağım. Sizce saçma değil mi? Çocuğa ben ulaştım. Çocuk hatta canlı yayına da geldi. Abi dedi tamam benim dedi. Lan ben bir hesabı verdim. Ulan adam beni engelledi. Hesabı verdikten sonra beni engelledi Instagram'da. Lan dedim ne kadar saçma bir şey. Niye beni engelliyorsun yani? Ben sana zaten hesabı vermişim. Şaşırdım yani. Başımda da böyle bir iş geldi geçti. Demek bazı insanların kafada kontak oluyor. Bir arada abim arıyor arkadaşlar. Tamam arkadaşlar şimdilik yayını kapatıyorum. Abim de arıyor. Engin abinin yayınına koşun. Ben de geliyorum. Tamam mı? Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.